Hepinize merhaba. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çok harika bir şey yapacağız. Bugün arkadaşlarımızın gizli bölgelerindeki yaptığı dizaynlara bakacağız. Bakalım gizli bölgede kim neler yapmış. Gerçekten aşırı çok merak ediyorum. Hemen o yüzden hızlıca girmek istiyorum evlerine. Andrei'den başlayalım. Evet, geldik burada sanırım. Oha, kendine çok mu çok tatlı bir tane balkon yapmış. Bence harika olmuş. Buraya da SCG yazmış. Çok güzel gökyüzü manzaralı bir balkonu var. Ben bayıldım. Gerçekten bayıldım. Andrei'nin balkonu gerçekten çok güzel olmuş. Bakalım bizden en son Robux kazanacak mı? Birinci olanı seçeceğiz. Bugün gizli bölgelere bakıyoruz. Çok merak ediyorum. Ali Uymaz. Ali'nin hemen gizli bölgesine bakalım. Sanırım burası bir gizli bölge. Hemen çaktırıyor insana. Aa, burada da kendine Ali de bir balkon yapmış. Beyaz oyun yaz. BO yani. Burada da güzel bir bilgisayar ve gökyüzü manzarasıyla ne güzel montaj olurdu değil mi? Bence çok güzel olmuş. Bayıldım. Hızlıca gezmek istiyorum. Çünkü tüm arkadaşlara yetişmek istiyorum. Çok tatlı olmuş. Ben çok beğendim. Böyle de evi de bu şekilde. Yine burada bir bilgisayarı falan var. Bence çok güzel olmuş. Hemen hemen hızlıca ilerlemek istiyorum. Burası da benim küçük minnak evim. Şimdi Mert'in gizli bölgesine gireceğiz. Çok merak ediyorum. Mert'in gizli bölgesi nasıl? Gizli yerim en üst kattadır demiş. Arkadaşlar bir şey falan mı var yukarıda ya? Niye böyle yazdım Mert? <laughs> Bilmiyorum ama çok merak ettim. Çok gizemli yazmışsın oradan. Hemen çıkıyorum yukarıya hızlıca hızlıca, koş koş koş. Geldik, SCG yazıyor. Nerede? Nerede? Buradan çıkılıyor. Buradan aşağıya atlıyoruz. Oha! Dans salonuna falan bir bakın. Çok güzel değil mi? Şuraya bakın. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. DJ seti falan yapmış. Buraya kendine yatak odası yapmış. Harika olmuş. Gerçekten harika olmuş. Buraya da bebeği için yapmış ve balonlarla süslemiş. Harika. Dansmış. Dans ediliyormuş burada. Gökyüzüne dans keyfi. Çok güzel. Bakın gökyüzüne kendine bir mekan yapmış. Bence harika olmuş. Çok beğendim. Benim en çok ama en çok beğendiğim yer burası. Bayıldım, bayıldım. Gerçekten bayıldım. Çok güzel duruyor. Şuraya bakar mısınız? Tam bir prenses gibi durmuyor muyum? Ben bayıldım buraya. Gerçekten bayıldım. Şöyle de çekmek istiyorum. Hatta fotoğrafımı çekeyim bir tane. Oha! Çok iyi, çok iyi. Çok beğendim. Harika buldum. Burada kendine oturma alanı falan yapmış. Tam bir kendine dünya kurmuş aslında. Bakın. Çok güzel bir dünya kurmuş kendine. Harika olmuş bence. Ben bayıldım. Bakalım gizli bölgesini en iyi ama en güzel kim yapacak? Çok merak ediyorum. Abla bana gel diyor. Tamam, geliyorum hemen. Ezgi. Ezgi'nin evine giriyoruz. Ezgi'nin gizli bölgesi bakalım nasıl olmuş. Oha! Kendine böyle gökyüzüne çok güzel bir balkon yapmış. Bakın keyfim çok yerinde. Buraya SOBO Team yazmış. Bence harika ve bir sinema alanı yapmış. Sinema izliyorsunuz burada. Mükemmel olmuş. Aa!
İnanmıyorum. Burada bir havuz var ve havuzun yanında yemek bölümü var. Çok iyi, havuz devam ediyor. Düşünsenize gökyüzüne. Ezgi ne yaptın sen buraya? İnanmıyorum. Burada da kendi şezlong falan bırakmış. Gökyüzünde havuzu var ve manzarası var. Çok iyi değil mi arkadaş? Şuraya bakın, yüzebiliyoruz istediğimiz gibi. Koskocaman gökyüzünde havuz var. Çok harika olmuş. Nasıl düşündüm bunları bilmiyorum, havuz falan eklemeyi. Merak ettim doğrusu. Gerçekten ama gerçekten de çok da beğendim düşünceni. Çok yaratıcı olmuş. Rekabetli gitmeye başladı gizli bölge olayı. Bakalım kim kazanacak, gerçekten aşırı derecede ben de merak etmeye başladım. Ezgi Gizem'in evine de baktık. Şimdi başka bir arkadaşımızın evine gidelim. Bakalım kimin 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 evine gidelim. Baby Penguin'in evine giriyoruz. Bakalım onun evine de bakalım hemen. Çok merak ediyorum. Aa, çok tatlı ve çok güzel bir balkon yapmış. Burada bir çalışma masası koymuş. Gökyüzü manzaralı gizli bir bölge yapmış. Bence harika olmuş. Çok güzel olmuş. Bayıldım. Şimdi Derya'nın evine giriyoruz. Bakalım Derya'nın gizli bölgesi nasılmış? Çok merak ediyorum. Derya'cığım neredesin? SGG Team yazmış buraya. Evi de çok harikaymış. Bakın her yerde SGG Team falan yazıyor. Çok güzel. Böyle bir mutfağı falan var. Bence mükemmel olmuş. Derya'nın gizli bölgesi sanırım burada bir yerde. Bakın bu bahçe yapmış. Bence harika olmuş. Gizli bölgesi de çok merak ediyorum. Oha! Kendine mekan yapmış buraya. Kafe tarzı bir şey yapmış. Burada da yiyecek alanı yapmış. Donutlar falan var. Bir tane çay falan alayım. Çok güzel. Gerçekten donut aldım. Çok güzel olmuş. Işıklandırmalara bakın ya. Gökyüzüne kendi kız ev yapmış. Bence harika olmuş. Burada kendi pet alanı falan yapmış. Bakın manzaraya bakın. Çok güzel değil mi? Bence harika ama harika. Burada da çok güzel peluşlar falan var. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Burada VIP yazmış. Oha! Oha! Gökyüzünde bir oturma alanı ve karşında televizyon. Bence mükemmel. Ben bayıldım. Burada da böyle oturma alanları falan var. Çok güzel olmuş. Aa! Lavabo bile yapmış. Kendine tam bir kafe tarzı bir şey yapmış. Bence harika olmuş. Hemen dedi ki şurada da bir yerim var dedi. Abla dedi senin için aldım bu evi dedi. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Benim için de yeni bir çay demlemiş. Sinema salonuymuş burası. Wow! Wow wow! Çok harika. Hadi hepimiz film izleyelim. Bakın gökyüzünde bir sinemanız olduğunuzu düşünsene. Çok harika olmuş. Çok güzel düşünmüş. Gizli bölgesini bayıldım. Gerçekten bayıldım. Gizli bölgede ancak bu kadar güzel bir şey yapılır. Ben bayıldım. Gizli bölgeme kafe açtım diye bir şey yapabilirim isterseniz. Tasarım yapabilirim. Bakın ya şuna bir bakın. Oha. Harika duruyor. Derya gerçekten bayıldım. Bayıldım buna. Arkadaşlar da çok beğendi bence. Hemen dışarı çıkıyoruz. Özderya. Bakalım Özderya birinci olabilecek mi? Ben evini çok beğendim. Gerçekten diğer arkadaşların evini de beğendim ama Özderya bayağı bir uğraşmış. Bayağı bir emek sarf etmiş. Ben bayıldım gerçekten.
Benim evim de biliyorsunuz böyle bir şey. Ben de bu eve bir gizli bölge yapmak istiyorum ve harika bir şeyler yapmayı planlıyorum. Siz de isterseniz bunu yapabilirim. Gizli bölgelerde çok harika şeyler vardı arkadaşların. Gerçekten bayıldım ben. Şimdi normal bir server'a girdim. Bir de normal serverdaki arkadaşlara şans verelim. Eğer gizli bölgeleri yoksa da o zaman onların da evlerine bakarız. Bakalım evlerini nasıl yapmışlar. Ama gizli bölgesi olursa daha hoş ve güzel olur. Bakın arkadaşlar da bir yandan geliyor. Evler hemen doldu. Benim girdiğimde 2 tane ev vardı sadece. Arkadaşlarımız ardımızdan geldi. Bakalım gizli bölge var mı? Çok merak ediyorum. Gerçekten umarım inşallah vardır. Yoksa da evini puanlarız, evini gezeriz. Daha güzel olur. Eğer yoksa da evini yorumlarız dedik ama daha Zehra sanırım evi yeni almış. Gizli bölgesi yapması imkansız diye düşünüyorum. Maalesef şu anlık bir şey yok. O yüzden gizli bölge de yok benim anladığım kadarıyla. Normal serverda şimdi Pro Ayşe'nin evine girelim. Bakalım Pro Ayşe'nin evinde gizli bölge var mı? Yoksa da evine bakarız. Daha yeni almış ve dizayn etmemiş anladığım kadarıyla. Yine de biz odalarına bakalım. Evet, yeni alınmış be. Burada bir şey var mı? Hayır, yok. Evet, yukarısı da normal bir ev. Yeni alınmış bir ev maalesef. Beceriksizlerin evine bakalım. Gizli bölge var mı? Aa, güzel evi var. Böyle bir alan yapmış. Dans alanı yapmış kendine. Çok güzel olmuş. Gizli bölge arıyorum bir yandan da. Burası da fena değil. Güzel olmuş. Mutfağı da sevdim. Harika. Gizli bölge arıyorum. Bana gizli bölge verin. Aa, çok tatlı. Çok tatlı olmuş. Burası da çok güzel olmuş. Ama sanırım anladığım kadarıyla buraya da bakayım. Gizli bölgesi yok maalesef. Evet, gizli bölgesi yok. X Pro X'in evine girelim. Bakalım gizli bölgesi var mı? Buraya beyaz oyun ve siyah oyun yazmış. Teşekkür ediyorum. Evi de çok güzel olmuş. Burada da bir böyle şarkı söyleme alanı falan var. Bence harika olmuş. Buraya yemek masasını koymuş. Çok mantıklı düşünmüş. Burada da yiyecek bölümü var. Burada da çay falan bölümü var. Çok harika, bir tane çay alalım hemen elimize. Bakalım gizli bölge arıyorum. Şurada bir şey mi var? Ben mi yanlış gördüm? Bulduk mu yoksa diyecektim. Hayır, bulamadık. Maalesef bulamadık. Burada gizli bir bölge var mı? Hayır, bir gizli bölge yok maalesef. Aa, buldum. Bir gizli bölge buldum. Oley. Evet, bir gizli bölgesi varmış. Daha yapım aşamasında sanırım. Bence güzel bir şey olacak yapıldıktan sonra böyle merdivenlerle. Bakın normal serverda da gizli bir bölge buldum. Çok harika bir şey oldu. Ama zamanla yapacak. Daha yapmamış. Çok heyecanlandım. Bir tane daha gizli bölge bulmak istiyorum son olarak. Bir tane daha gizli bölge bulursam ben çok mutlu olacağım. Mirnessa'nın evine girelim. Mirnessa evinde gizli bölge var mı? Ne olur olsun ya. Ne olur ne olur. Çok heyecanlanıyorum. Havuz partisi yazmış. Burası mutfakmış. Gizli bölge arıyorum. Gizli bölge genelde yukarılarda bir yerlerde oluyor. Evinde çok karma karışık olmuş ama tatlı olmuş. Güzel olmuş. Karışıklıkta bile böyle bir tatlılık olmuş. Ben beğendim. Bakalım yetişkin odası mı? Gizli bölge var mı burada? Gizli bölge arıyorum lütfen. Girmek istiyorum. <laughs> Giremiyorum.
Aa, Furkan'ın yaptığı şeyi yapmış bakın. Güzel olmuş. Bence onu yaptıysan senin gizli bölgen de vardır diye düşünüyorum. Abla foto diyor. Güzel olmuş evi aslında, bakar mısınız? Çok harika olmuş. Burası da böyle pet alanı falan bence harika olmuş. Güzel olmuş. Evin güzelmiş ya. Evini gezelim. Ne yapalım? Gizli bölge yoksa yok. Yetişkin odası ne ya öyle? Çok iyi olmuş. Balkonuna bakalım. Balkon yazdığına göre oraya da güzel bir şeyler yapmıştı bence. Ha, bir şey yokmuş ama evi genel anlamda güzel. Aa, pet oyuncak alanı bırakmış. Buraya da çok yakışmış bence. Böyle havuzun yanında pet oyuncak alanı olması. Aa, gizli bölgeyi burayı kabul edebiliriz. Bakınsana böyle çok harika bir yer yapmış kendine. Buradan böyle seyredebiliyorsunuz. Çok güzel olur. Arkadaşlarınız havuzda inirken siz de yukarıda böyle oturursunuz. Buraya kendine oda yapmış. Burayı da gizli bölge olarak kabul edebilirim. Kendi düşünmüş çünkü yani. Banyosuna bakın, harika olmuş. Şuraya bakın. Çok iyi olmuş. Mirnessa, evin çok harika. Gerçekten çok güzel. Bu şeyi görüyor musun? Aynı kızım gibi değil mi? Çok tatlı. Aynı bana benziyor. Ay, aynı annesi. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gizli geçitte olan arkadaşlar benden Robux kazandı. Eğer gizli yere ev yapma olayını çok beğendiyseniz bu videoya koskocaman bir 5000 like istiyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.